Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's dört oynayacağım. İkinci gece gelmiştim. Yanlışlıkla oyunu sildim. Birinci geceden başlayacağım yine. Hadi bakalım. İkinci bölüm arkadaşlar bu. Five Nights at Freddy's. Yani bazı arkadaşlarım beğenmiş. Edit'teki arkadaşlarım. Yani güzel olmuş dediler. Ben de diğer deneme yine aynı şekilde yapacağım. Çipi çipi çipi. Bu sefer sesi biraz daha açık arkadaşlar. Kapı. Warning. Kapatalım mı, girelim. Yine arkadaşlar aynı taktik, ışık taktiği. Arkana bak, ışık bak. Arkana bak, ışık bak. Çok güzel bir şey. Arkana bak, ışık bak. Ben yap. Ee, Five Nights at Freddy's. Böyle ben bitireceğim arkadaşlar. Çok uğraşmayacağım ikide bölümle. Hmm, belki şey çekebilirim arkadaşlar. Ee, Five Hours at Hospital. Gelen yok gibi, bakan da yok gibi, saat bir oldu. Daha pek çıkmazlar. Arkadaşlar pek gözükmezler. Bir dakika durdurmalıyım oyunu. Lütfen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Niye oraya ayıcık koymuş hiç bilmiyorum. Korktuğu için herhalde. Can sıkılım oraya öldüreceğim seni. Bunlar bizim bizi nereden öğreniyor çok merak ediyorum gerçekten. G P S mi takıyorlar bize? Çok meraklıyım. Geceyi bitirirsem zaten o şeyden de kurtulursam ikinci gece oynamayacağım arkadaşlar. İkinci gece zaten ilk baş ölüyorum. Boşu boşuna zamanınızı kaybetmeyeyim. Gideyim mi ki? Bir kapıya baksam mı ki? Geliyor mu diye. Acaba kapıya geldiğinde biz tutabiliyor muyuz kapıyı? Zorluyor mu bizle? Mesela biz kapıyı kapatınca o da bize yanımıza gelince kapıyı açmak için zorluyor mu bizde tutmak için? Bas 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 yapıyor muyuz? Çok merak ettim. Hadi korkusuz.
Değil mi? Hallet. Gelebiliyor arkadaşlar o yüzden. Evet, evet, evet. Saat üç oldu. Gelirler belki. Ölmek istemiyorum. Kıymayın bana. Kıyma değilim ben. Etli sodayım. Hadi hadi. Umarım herhalde kapılara bak diyorsunuz da o kadar yürek yok bende. Korkuyorum çünkü. üç üç üç. Oğlum dört olsa ne şeymişsin be. Aha gidip gidip geliyor. Bittik bittik. Ha, dörtte yapmaya başladıysa kesin geliyor. Bunu dörtte yapıyorsa kesin geliyor. Geliyor. Geçmiş. Yapma, yapma. Bunu bana yapma. Yapma. Hadi geçmiş olsun. Ayak sesini de duyduk. Ha, hadi. Kamera olsaydı zaten gösterdim. Ayak seslerinden duyuluyor arkadaşlar. Adam nasıl büyük bir ayağı varsa. Hadi geçmiş olsun. Gelirdi. Şu kapıdan gelecek bence soldan. Oğlum dedi saat beş, beş oldu. Hadi ya altı oldu. Çıkamam belki ben buradan. Böyle bir şey olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Gerçekten oluyormuş. Oğlum korkardım ya. Korkutuyormuş. Oyun gibi olsaymış gerçekten. Öf be. İstediğiniz zaman takıyor musunuz kafanıza? Oynuyor musunuz? <laughs> Oyunun içindeymiş gibi. Ama gerçekten bu şu şey gözlüğüyle oynayanlar nasıl oluyor? Abi her şekilde korkutucu. Gözüne baksana ya. Nasıl bir şey karşı koyulmaz. Robot düşünsene. Onu ısırır bunu ısırır. Neyse arkadaşlar bitiriyorum. Bitiriyorum.